Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Emma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Mevla Teala sizlere, bizlere, sevdiklerimize, anne babalarımıza hayırlı ömürler, hüsnü hulk, aklı selim, sıhhat ve afiyet, rüşd-i hidayet ve istikamet ikram ve ihsan eylesin. Bizlere dua edenlere, bizim dua ettiklerimize Mevla iki cihanda onları aziz ve bahtiyar eylesin. Malum halleriniz, ilmihal sohbetlerimize devam ediyoruz. Alışveriş bahsine, bey ve şira ilmine giriş yapmış idik. Istılahları ifade ettik. İcap ve kabulle alakalı izahatlarda bulunduk ve bugünden itibaren de inşallah suallere geçiveriyoruz. Günümüz hayatımızda karşılaşmış olduğumuz hadiselerle alakalı olarak pek çok alışveriş bahsini ilgilendiren hadise cereyan ediyor. Bunlarla alakalı olarak da İslam hukukunun, fıkhın ne ifade ettiğini, bunlardan hangisinin İslami, hangisinin gayri İslami olduğunu ifade etmeye gayret eyleyeceğiz. İslam'ın kaideleri inşallah paylaşmaya gayret eyleyeceğiz. Cenab-ı Hak bu anlatacaklarımız ile hem sizleri hem bizleri mucibince amel edenlerden olmamızı nasip eylesin. Ticarette kar haddi var mıdır? Aziz kardeşlerim, İslam dini alım satım akitlerinde kesin bir kar haddi koymamış. Bunu piyasa şartlarına bırakmıştır. Konuyla alakalı olarak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam fiyatlar artmaya başladığında kendisinden bu duruma müdahale etmesini istediklerinde şöyle buyurmuştur. Şüphe yok ki fiyatları tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızıklandıran ancak Allah-u Teala'dır. Ben sizlere herhangi birinin malına ve canına yapmış olduğum bir haksızlık sebebiyle o kimsenin hakkını benden ister olduğu halde Rabbime kavuşmak istemem buyurmuş. Ayrıca sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine kurbanlık bir koyun satın alması için para verdiği Hakim bin Hizam'ın bir dinara satın aldığı koyunu iki dinara satıp sonra bir dinara bir koyun satın almasını, diğer bir rivayette de bir dinara satın aldığı iki koyundan birisini tekraren birisinin bir dinara satmasını kınamamış, üstelik ona hayır duada bulunmuştur. Fakihler bu durumdan hareketle kar haddinin eşyadan eşyaya fark edebileceğini, bu sebeple de kesin bir takdir yapılamayacağını söylemişlerdir. Bununla birlikte de Piyasada böyle suistimaller oldu. Kara borsacıların devreye girerek milleti mağdur ettikleri, özellikle de halkın zaruri ihtiyaçları sayılabilecek mallarda aşırı fiyat artışları yaşandığı durumlarda ise kamu otoritesinin fiyatlara müdahale hakkı, yani narh koyma diye ifade ediliyor İslamiyet'te, yetkisi vardır. Aziz kardeşlerim, bu durumu maalesef yaptık, müşahede eyledik. Bundan üç yıl evvel, dört yıl evvel bir korona virüs denilen imtihanla karşı karşıyaydık. Bu illetle milletimiz ne yaptı? Evlere kapanıverdi. Onun akabinde yaşanan bu piyasadaki sıkıntı cereyan eyledi ve bazı kardeşlerimiz maalesef bu noktada imtihanı kaybettiler. Üstüne İsrail'in bitmek bilmeyen zulmü ve geçen sene Ekim ayından itibaren aleni bir soykırıma başlaması ve bununla birlikte de Müslüman halkın, milletimizin böyle onların adeta belini kıracak olan boykot emrine başlaması, boykot işine başlaması ile birlikte maalesef bizim aziz milletimizin içerisinde bulunan şahsiyetini, kimliğini yitirmiş, Müslümanlıktan bir haber, ahirete iman ettiğini sözle ifade eden ama ahirette başına gelecek olan hadiselere asla ve kat'a ehemmiyet vermeyen, onu düşünmeyen, onu idrak edemeyen maalesef fasık kardeşlerimiz ne yaptılar? Allah-u Teala onlara da tövbe ihsan eylesin. Türk mallarını, yerli mallarının fiyatlarını artırdılar ve o boykot denilen malların fiyatlarını aşağı çektiler. Tabi bu Allah-u Teala'nın yine bizim için bir imtihanıydı. Neden? Çünkü bunlar bunu yapmakla bu aziz ve necip millet bir kez daha imtihana tabi tutuldu. Neden? Acaba o cebindeki üç kuruşu düşünüp de o boykot denilen malları ucuza almak hevasına kapılıp acaba o aldığı mallarla o Filistin kardeşlerimizin üzerine bomba mermi olarak yağmasına gönlü razı gelecek miydi? İşte bunun imtihanını verdi. Pahalı da olsa yerli malını alayım diyebilen kardeşlerimiz ne yaptılar? İmtihanı kazandılar. Ama o boykot denilen malları almak, İbn Hacer el-Askalani Hazretlerinin Buhari'nin şerhinde de ifade ettiği gibi bunlara açık ve net bir şekilde ulema haram demiş. Bu işlem içerisine girenler maalesef ama maalesef kaybettiler. Kul hakkına girdiler. Haram işlediler. Ve Allah-u Teala bunun hesabını da biiznillah soracaktır. Paylaşılan görüntüleri görüyorsunuz. Belki de tekraren bakmak bile istemiyorsunuz. Vücudu kopmuş, kolları kopmuş, başının böyle irinler akıyor. Yani tarifi mümkün değil. Orada yaşanan acının tarifi mümkün değil.
Düşünün, sadece ve sadece şöyle bir dakika düşünün. Kendinizi değil, evladınızın, evladınızın orada olup orada yaşayan o çocukların o çektiği ızdırabı çekmesini bir günlüğüne, bir saatliğine o ızdırabı çekmesine gönlünüz razı gelir miydi? İşte mümin kardeşi için istediğini, kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe kendisi kamil manada mümin olamaz hadis-i şerifini bugün yaşıyoruz aziz kardeşlerim. Hakiki manada mümin olmayan, kamil manada mümin olmayan nice insan varmış. İmanı kemale gelmemiş, sadece böyle bir rüzgar esintisinde neredeyse imanını kaybedecek derecede zayıf olan nice insanlar varmış. Bu imtihanı, acı, ağır bir imtihan. Allah Teala orada o kardeşlerimiz, kafirin, zalimin, Siyonist İsrail'in zulmü altında canlarını feda eden o mümin ve mümine kardeşlerimiz, burada ise bakıyoruz onların duyduğu ızdırabı yaşayabilme, düşünebilme ve onların o yaşadığı ızdıraba bir tepki olarak elinde bulunan konfordan ve rahattan vazgeçip vazgeçememe durumunda olan kardeşlerimiz. Evet, hangimiz elimize bir tercih verilse bu iki yerden hangisinde olmak isterdik? Orada olup şehit olmak mı? Burada olup bu konfor rahatından vazgeçebilme durumunu, iradesini ortaya koyabilen kimselerden olmak mı? Aksi zaten düşünülemez. Eğer burada olup da o konfordan ve rahattan vazgeçmeyip hala ve hala gidip o boykot mallarını konforu nefsi için alabiliyorsa bir Müslüman kardeşimiz, onun vay haline diyoruz. Ve buradan yüksek sesle ifade ediyoruz. Gittiğiniz yol yol değil aziz kardeşlerim. Gittiğiniz yol yol değil. Allah-u Teala orada bu Müslüman kardeşlerimiz katledilirken bize de burada bir nebze olsun bir acı duyabilmeyi nasip eylesin. Ve emin olun size üç yeminle ifade ediyorum. Vallahi billahi ve tallahi diyerek söylüyorum. Burada bugün o boykot mallarını almaktan vazgeçemeyen Müslümanlar ahirette Allah'a yemin olsun ki diyerek ifade ediyorum. Bunun hesabını verecekler. O Müslüman kardeşlerimiz orada katledilirken burada o konforundan vazgeçemeyen Müslümanlar Allah'ın ahirette azabına müstahak olacaklar. Bir kez daha ifade etmiş olayım. Cenab-ı Hak Ankara'yı bu zamanda o kardeşlerimizi mansur ve muzaffer eylesin. Bu zulmün bir an evvel durmasını nasip eylesin. Bizi de, Necip milletimizi, yüce devletimizi de bu zulmü sona erdiren millet olma, devlet olma şerefine kavuştursun diye dua ediyoruz aziz kardeşlerim. Evet. Gelelim konumuza tekraren. İslam'ın haram kıldığı şeylerin gayrimüslimlere satışı caiz midir?
Malum halleriniz ıstılahları ifade ederken mütekavvim mal diye bir şeyden bahseylemiş idik. Mütekavvim mal ne demek? İslam'ın alınmasını ve satılmasını caiz görmüş olduğu ve insanlara faydası olan, İslam'ın mal diye tarif eylediği kısma giren şeylere mütekavvim mal diyoruz. İşte bu noktada dinimizce yenilmesi, içilmesi ve kullanılması haram olan içki, domuz eti, akıtılmış kan, leş ve putların satışı da yasaktır. Neden? Çünkü bunlar mütekavvim mal değildir. Mütekavvim mal olmayanın da bey ve şiraya mahal olması caiz değildir. Bu konuda sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam genel bir ilke olarak şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala bir topluma bir şeyin yenilmesini haram kılmışsa ondan elde edilecek kazancı da haram kılmıştır buyuruyor. Ma haruma ahzuhu haruma itauhu. Yine ma haruma itauhu haruma ihzaihu diye de ifade edilmiş. Ahzuhu diye de ifade edilmiş.
Büyük hayranı biliyor musun? Sana ikincisi, birinciye Seku, ikinciye bizim koy. Bize böyle oturak var. Aşağı Pazar Camisi'nde de var. Yani Aşağı Pazar Camisi'nde de var böyle. Bu hocam, bu hocam Ümrü'ye gidiyor bu hocamla iki bin on bir. Orada var mı? He, doğru. Orası tamam.
Evet.
Müftülükten.
Buradan hareketle aziz kardeşlerim, fukaha Müslüman bir kimsenin haram kılınan şeyleri Müslüman veya gayrimüslim bir kişiye satmasının caiz olmadığını ifade etmişlerdir. Zira alışveriş iki taraflı hukuki bir işlemdir. Buna göre taraflardan birisi için caiz olmayan hususun karşı taraf açısından da caiz olmasıyla hüküm değişmez. Müslüman açısından bir alışverişin caiz olması alışverişe konu olan şeyden yararlanmanın helal olmasına bağlıdır. Yani akitte, akde mahal olan şeyin mütekavvim bir mal olması şarttır. Öte yandan sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ashab-ı güzine ellerinde bulunan haram olan şeylerden faydalanmak için bunları gayrimüslimlere satma gibi bir yol göstermemiş, onların itlaf edilmesini talep etmiştir. Bu bağlamda da sevgili Peygamberimiz şüphesiz Yüce Allah ve onun Resulü şarap, içki, leş, domuz ve putların satışını haram kıldı buyurmuştur. Ve kendisine ya Resulallah ölmüş hayvanların iç yağlarının satılması konusunda ne dersiniz diye sual edilince ki bunlar gemilerle boya, onlarla gemiler boyalanıyor, deriler yağlanıyor, kandillerde yakılmasıyla insanlar aydınlanıyor gibi ifadelerde bulununca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır, onların hepsi haramdır buyurmuşlar. Başka bir rivayette ise şöyle bir hadise aktarılıyor. Bir adam Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir tulum şarap hediye ediyor.
Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın bunu haram kıldığını biliyor musun diye sorunca adam hayır diye cevap veriyor. Ve yanında bulunan bir şeye, kimseye bir şeyler fısıldıyor. Sevgili Peygamber ona ne fısıldadın diye sual edince adam ona şarabı satmasını emrettim diyor. Bunu duyan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun içilmesini haram kılan Allah satılmasını da haram kılmıştır buyurmuştur. Bunun üzerine adam şarap tamamen akıp bitinceye kadar kırbanın, tulubun ağzını açıyor ve şarabı döküveriyor. Sonuç olarak dinimizce haramlığı kesin hükümlerle sabit olan şeylerin gayrimüslimlere de olsa satışı caiz değildir. İki zimminin, yani iki gayrimüslimin kendi aralarında yapmış olduğu bu e, alışveriş sahihtir. Ama Müslümanla gayrimüslim de olsa bu husus caiz değildir ki Müslümanla Müslümanın zaten böyle bir alışveriş yapması tahayyül edilebilecek bir şey değil. Hüküm de yine aynıdır. Asla ve kat'a caiz değildir. Böyle bir şey caiz olacak olsaydı Allah Resulü Müslümanlara haram olan şeylerin kendilerince iktisadi değeri olan gayrimüslimlere satılmasına ve böylece değerlendirilmesine cevaz verirdi demiş ulemamız. Peki yapılan akitlerin kayda geçirilmesi zorunlu mudur? Dinimiz yapılan akitlerin hiçbir şekilde tartışmaya meydan vermeyecek şekilde net ve belirli yapılmasına itina gösterdiği gibi çıkması muhtemel anlaşmazlıkları da çözüme kavuşturabilmek için elde böyle net kanıtların, delillerin bulunmasına ehemmiyet vermişlerdir. Tarafların akit sırasında bu işlem için dinen gerekli olan şartlara riayet etmemeleri ve öne sürdükleri şartları belgemele, belgelememeleri günümüz ticari hayatında karşılaşan olumsuz, olumsuzluklardan en önemli e, sebeplerin başında gelmektedir. Bundan mütevellit ne yapmalı? Mümkün mertebe bütün bu hususlarda kaydetmeye, yani yazmaya ehemmiyet vermelidir. İslamiyet alışveriş ve borçlanma işlemlerinin yazılmasını tavsiye etmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresinin iki yüz seksen ikinci ayet-i kerimesi Müdayene ayeti diye meşhur olmuştur ki Kur'an-ı Kerim'deki en uzun ayet bir sayfa boyunca devam ediyor. Ee, bu noktada Mevla Teala burada şöyle buyuruyor. Ey inananlar, iman edenler! Belli bir süreye kadar birbirinize borçlandığınız zaman onu yazın. Bu Allah katında adalete daha uygun, şahitlik için daha sağlam, şüpheye düşmemeniz için daha elverişlidir buyurmuştur. İşte bu durum ticari işlemlerin kayıt altına alınmasının ehemmiyetine işaret etmektedir aziz kardeşlerim. Bir sonraki ayet-i kerimede ise iki yüz seksen üçüncü ayet-i kerimede eğer birbirinize güvenirseniz kendisine güvenilen kimse emanetini, borcunu ödesin ve Allah'tan sakınsın buyurularak diğer alanlarda olduğu gibi ticari alanda da güven duygusunun çok önemli bir unsur olduğu ve bunun kötüye kullanılmaması gerektiği mesajı açık ve net olarak verilmiştir. Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti kerimesindeki müdayene ayeti dediğimiz borçlanma durumunda senet yapılması emri ilim adamlarının büyük çoğunluğu tarafından zorunluluk değil tavsiye olarak değerlendirilmiştir. Bu ne demek? İslamiyet'te, Yüce Dinimiz İslamiyet'te, Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde ifade etmiş olduğu emirlerin tamamı vücub ifade etmez.
Yani fıkıh usulü ilminde bu emirler ele alınmıştır. Emirlerin bazıları vücubiyet ifade ederken bazıları nedb ifade etmiştir. Bazıları tavsiye niteliğindedir. Efşü selame beynekum. Ne demek? Selamı aranızda yayınız. Hadis-i şerif. Efşu emirdir. Ama nasıl bir emirdir? Vücubiyet ifade eden bir emir midir? Selam vermek farz mıdır? Selam vermenin ahkamı nedir? Sünnettir, almak farzdır. Aranızda yayınız emri şerif olarak gelmiştir. Her emir vücubiyet ifade edecek olsaydı o zaman ne olurdu? Bütün emirlerin tamamı farz hükmünde olurdu. İşte fıkıh usulü ilminden bir haber olan, kıt Arapçasıyla meal yazmaya kalkan ve okuduğu o azıcık bir Arabi ile Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmaya, hadis-i şeriften hüküm çıkarmaya kalkan günümüzdeki bazı cahil hocalar, sözde din adamları ne yapıyor? Milletimizin dinini ifsad ediyor. Daha çok bunlar akademisyen kategorisinde kimseler. Onun için asla ve kat'a Kur'an-ı Kerim'den kendi reyi ile, kendi görüşü ile hüküm çıkaran kimselere itibar etmemelidir. Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmak her baba yiğidin harcı değildir. Bizlerin asla ve kat'a harcı değildir. Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkaracak olanlar içtihat ehliyetine sahip kimselerdir. Bunlar da yaşamışlar. Mutlak mezhep imamları dediğimiz, mutlak müçtehit diye ifade edilen Hicri dördüncü asra kadar yaşamış ve dördüncü asırdan sonra ulemanın ittifakıyla mutlak müçtehit kalmamıştır. Öyleyse ortaya yeni bir mezhep koyabilecek bir alim günümüzde kıyamete değinde olmayacaktır. Yani içtihat kapısı kapalı mıdır açık mıdır diye ifade edilen ilmi alanlarda tartışılan hadise mutlak müçtehit olma bağlamında mutlak içtihat kapısı elbette ki kapanmış. Ama diğer yöndeki içtihat hususu ise tahriç hususu, tercih hususu, fukahanın tabakalarında ifade edilen hadise devam edilebiliyor denilebilir. Ama ama günümüzde böyle Kur'an-ı Kerim'i eline alıp az bir Arapçayla ayeti okuyup, hadis-i şerifi okuyup hüküm çıkaranların çok ama çok ne yapması lazım? Onları dinleyen kimseler için söylüyorum. Dikkatli olması, onlara asla ve kat'a itibar etmemesi lazımdır. Bize düşen mukallit olarak tabi bulunduğumuz mezhebin ahkamını öğrenmek ve orada beyan edilen ahkama tabi olmaktır. Biz şu an Hanefi mezhebine tabi olmuş kimseleriz diyoruz. Aramızda Şafiiler de olabilir, sıkıntı değil. Şafiiler de İmam Şafii Hazretleri'nin yolunu takip etmişler. Dört hak mezhep diye ifade ettiğimiz Hanefi, Maliki, Şafii ve Hanbeli mezhebi bizim ulemamızca hak mezhep olarak görülmüş ve İslamiyet'in ta kendisi diye ifade edilmiştir. Öyleyse kendi mezhebimize tabi olmak demek Muhammed Aleyhisselam'a ve Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmak demek Allah-u Teala'ya tabi olmak demektir. Yani yapacağımız iş çok açık ve nettir aziz kardeşlerim. Öyle Kur'an-ı Kerim elimize alıp da ahkamı meali okuyup da ahkam çıkarmak vesaire bizim işimiz değildir. Müçtehidin işidir. Öyleyse biz de mukallit olduğumuza göre Öyle meal okuyarak, hadis-i şerifler, bir hadis-i şerif kitabı alıp ben bu hadis-i şerifi okudum bununla amel edeceğim diyerek din yaşanmaz. Bunu defaatle ifade ettim, tekrar yeri geldiği için söylüyorum. Yapacağımız iş açık ve nettir. Biz mezhep imamlarına tabi olmakla mükellefiz. Tabi olduğumuz mezhebin ahkamını bileceğiz ki bu da ancak sahih doğru dini bilgiyi bizlere ifade eden ilmihal kitaplarını okumakla olur. Alacağız bir ilmihal, okuyacağız ve öyle amellerimizi yerine getirmeye gayret edeceğiz. Aksi takdirde Kur'an-ı Kerim'i alıp Arapçası yoksa bile mealini okuyup, bazen görüyorum kabir ziyaretine gidiyorlar. Allah mübarek etsin. Kabir ziyareti ehl sünnetin umdelerinden bir tanesidir. Zararı yoktur. Faydası çoktur. Ama adam oraya gidiyor, Türkçesinden meal okuyor. Mübarek insan. Bu yaptığın hiç mi hiç uygun bir davranış değil. Arapçasını bilmiyorsan öğreneceksin, Arapçasını okuyacaksın kardeşim. Gidip orada mealini okumak ne demektir? Meal okumak bir ibadet tarzında bir şey düşünülmesin. Evet. Cenab-ı Hak inşallah bu ifade ettiğimiz hususlar ile mucibince amel edebilmeyi sizlere de bizlere de nasip eylesin aziz kardeşlerim. Ee, alışveriş bahsine devam edeceğiz inşallah. Sualler önemli. Günümüzde çok ama çok karşılaştığımız hadiseler. İnşallah yeri geldikçe de onların teferruatına girerek ne yapacağız? İlgili, alakalı bilgileri sizlerle paylaşmaya gayret eyleyeceğiz aziz kardeşlerim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha. Salavat.